Fenerbahçe, Domenico Tedesco ile hem Avrupa'da hem de ligde dördüncü viteste gaza bastı. Sadece dört gün içinde iki kritik maçtan zaferle ayrılan ve sekiz gol atıp hiç gol yemeyen Sarı Lacivertliler, Alman teknik adam yönetiminde iki kulvarda birden yoluna emin adımlarla devam ediyor. İki maç sekiz gol, yenen gol yok. Fenerbahçe, Norveç deplasmanında alınan dört ila sıfırlık Avrupa zaferinin ardından ligde de aynı skorla galip gelerek dört günde ikide iki yaptı. Bu sonuçlarla Tedesco'nun yönetiminde Fenerbahçe'nin yenilmezlik serisi on beş maça çıktı. Fenerbahçe'de çıktığı on dokuz maçta puan ortalamasını ikinci on bire yükseltti. Süper Lig'in ilk yarısında derbi kazanan tek teknik direktör oldu. Ligdeki namağlup tek takım unvanını korudu. M O M E N T U M A D I K K A Y çekti. Maç sonu açıklamalarda bulunan Tedesco, özellikle Norveç'teki başarılı sonucun ardından yakalanan momentumun önemini vurguladı. Bizim için momentumu devam ettirmek çok önemliydi. Norveç'te dört sıfır kazanmıştık, bugün de dört sıfır kazandık. Takımın özgüveni için çok önemli. İlk yarıda çok iyi bir oyun sergiledik. Mutluyuz. O F A N S I F başarısını gösterdi. Fenerbahçe'nin dört gol atarak ofansif başarı göstermesi ile kalesini gole kapatması arasındaki pozitiflik sorusuna ise İtalyan teknik adamın cevabı net oldu. İkisi de. Tedesco, hem hücum hem de savunma dengesinin kendisi için vazgeçilmez olduğunu böylece bir kez daha ifade etti.